Merhabalar güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün sizlerle birlikte ikinci N Y X Face Award Türkiye'nin Top yirmi kutu açılımını yapacağız. İzleyenleriniz oldu mu bilmiyorum. Kel tarzı moho makyajıyla ben bu yarışmaya katılmıştım ve Top yirmiye seçilmeye hak kazandım. Birlikte bu N Y X Face Award'un kutusunu açacağız. İçinden neler çıkmış birlikte inceleyeceğiz. Kutuyu açtığımda ilk önüme çıkan şey N Y X'in bize bu gönderdiği kağıt. Tebrikler Ayşe, ikinci N Y X Face Award Türkiye'nin Top yirmisinde yer almaya hak kazandı. N Y X kozmetik ürünleriyle yapacağım makyajları sabırsızlıkla bekliyoruz. Birinci video görevini, makyaj temasını on bir Nisan'da açıklayacağız. Zaten çoktan konumuz belli oldu. Doğa tanrıçası. Kanalı açtığım günden beri tanrıça deyip durdum. Yarışmaya bunun birazcık da üzerine durabilmek için bir tanrıça makyajıyla katıldım. Ve tanrıçalarla devam ediyoruz. Ve konuyu <laughs> duyar duymaz benim ilk verdiğim reaksiyon şuydu. iki yüz elliden fazla doğa tanrıçası var. Acaba hangisini yapsam? Yani mitolojiye bu kadar aşık olan bir insana doğa tanrıçası diye bir konu verince de bu şekilde halen bocalama yaşıyorum. Ama makyaj ürünlerini gördüğümde daha çok ilham alacağımı düşünüyorum. Eğer tahminleriniz varsa ben hangi doğa tanrıçasını hazırlayacağıma dahil yorumlarınızı bekliyorum diyorum ve kutuya başlıyoruz. Kutudan ikinci çıkan şey bir tişört. Böyle N Y X Face Award'un logosunun olduğu penye bir tişört. Bir dahaki kutu açılımı nasip olursa bu tişörtle devam edelim. Kutunun içerisinden ikinci böyle bir poşet çıkıyor. Bu herhalde sponsorlarımızdan bir tanesine ait. L'Oreal markasından gelmiş. Matrix markasından gelmiş. Yani L'Oreal grubunun bünyesinde bulunan profesyonel kuaför malzemeleri dalında olan Matrix'in ürünlerinden gelmiş. Saç dediğinizde benim için akan sular <laughs> durduğu için hemen bakalım neler varmış. Bir tanesi Mess Maker adlı bu Sea Salt Spray. Dağınık saçlar benim için vazgeçilmez. Çok severek bu yaz kullanacağımı düşünüyorum. Diğeri ise antifriz kıvırcık dalga belirginleştirici şampuan. Saçlarıma dalga yapacağım günlerde güzel olabilir diye düşünüyorum. Saçlarım çünkü dalgalı değil. Ve aşırı yıpranmış <laughs> saçlar için bir saç maskesi. Saç boyalı olunca saç maskesi olmaz diyorum. Bunu da severek kullanacağımı düşünüyorum. Hemen deneyip size geri dönüş yapacağım. Sizin hepinizin de merakla beklediği kutulara gelelim. Birinci kutuyla başlıyorum. Şu şekilde altı tane paket kolinin içerisinde var. Birlikte bunları açacağız. Ben paketlerinden çıkardım. Videoda şapur şukur etmeyelim diye kutuyu açtıktan sonra ve karşıma kutuyu, ilk kutuyu açtığımda direkt dört tane N Y X'in bu ombre blushlarından, yani ombre allıklarından karşıma çıkıyor. En çok dikkatimi çekeni hemen açacağım inşallah. Bir dakika, şuralarda bir yerlerde kutuyu açtım, neşter vardı. Evet, neşterimiz burada. Hemen onu açıyoruz.
Evet. Ombre blushlarından elimdeki Sweet Spring adlı rengi. Hayatı lila alt tonlu pembelerle geçen bir insanın zaten bunu seçtiğine şaşırmamak gerekir diyorum. Üç tanesine bakacak olsak böyle şeftali tonlarında olan, ne bunun adı ya? Göremiyorum. Strictly Chic adlı rengi bu şeftali tonlarında. Bu Maumi lila tonlarında, böyle kirli gül kurusu renklerinde olan. Diğeri ise bu tamamen nude tonlarda olan renk. Bu nude tonlarında olan güzel bir bronzer da olabilir diye düşünüyorum. N Y X'in H D pudrası çıkıyor. Sen denemeyi çok istediğim bu mixing solution'lardan gelmiş. Bu fondötenlerinizin rengini koyulaştırmak, açmak, onları daha canlı, daha aydınlık bir hale getirmek için olan mixler. H D fondötenlerinin yüz dört, yüz üç ve yüz iki numaraları gelmiş. N Y X'in makyaj sabitleyici spreylerin parlak bitişli olanı ve mat bitişli olanı. Hatta şu parlak bitişli olanla sıkalım biraz. Oh. Makyaj sabitleyici sprey sıkmamıştım. Hemen sıkalım. En sevdiğim şey. Yeterince makyaj spreyi diye bir şey yoktur. Allah. Ve birinci kutumuz bu şekildeydi. Bunun içinde ise N Y X'ten üç tane oje gelmiş. Onlar çıktı. Tabii ki de benim rengim olan kesinlikle bu Seattle Storm adlı rengini tırnağımda çok görürsünüz diye düşünüyorum. Hatta şu anda tırnaklarımda oje yok. Hemen bu videodan sonra onu sürmeyi düşünüyorum. Bir takma kirpik gelmiş. Takma kirpik takmayı bilmeyen bir insan olarak nasıl takacağım? Hiçbir fikrim yok. Ama deneyeceğiz. Çünkü aklımda deli sorular var. Neyse. N Y X'in Jumbo Eye Pencil'larından Milk ve siyah olanından gelmiş. Bu Milk'i ben kanalımın açıldığı günden beri kullanıyorum. Beni uzun zamandır takip ediyorsanız biliyorsunuz. Evde üç tane vardı. Dördüncüsü de benimle oldu. Ve N Y X'in bu Strobe of Genius adlı, tabii neredesin? Ve N Y X'in bu Strobe of Genius adlı aydınlatıcı paleti gelmiş. Ben bu ürünü çok merak ediyordum ve denemek istiyordum. Bu süper oldu. Böyle hafif baktığımda yapılarının kremsi olduğunu görüyorum. İnşallah yüzde de aynı şekilde duracaktır diyorum. Ve bu paketin içinden bir tane de Henna adlı pigment çıktı. Bu cool. Bunun içinden bol bol kalem ve eyeliner çıkıyor. Şöyle yapalım. N Y X'in Vivid Bright eyelinerlarının sarısı, moru, pembesi, kırmızı mı bu? Mor, yeşil, mavi, bordo, Lacivert, siyah. Bir de bu var. Evet. Bir de kızıl kahve tonlarında kalem çıktı. Göz kalemi çıktı. Dört renk kaş kalemi çıktı. Herhalde bütün seriyi bize yolladılar diye düşünüyorum. Bu paketin içerisinden iki tane N Y X'in Liquid Suede rujlarından çıktı. Bunlardan bir tanesi Alien adlı rengi. Bakalım ne renkmiş bu. Bu bildiğimiz siyah. Diğeri ise gri sanırım. Evet. Stone Fox adlı rengi. Benim bugünkü bu dudağımda olan ruj da bu N Y X'in Liquid Suede serisinde. Ben bu seriyi çok beğeniyorum. Evet, bu da gri renkli. N Y X'in Soft Matte kremlerinden dört renk var şu anda elimde. Bunlardan bir tanesi San Paulo. Bu, bunlardan bir tanesi San Paulo rengi. Direkt ilgimi çeken de oldu. Çok güzel böyle pembemsi gül kurumsu bir rengi var. Ama pembeye daha yakın. Bunu yazın çok kullanırım diye düşünüyorum. Diğeri Buenos Aires. Evet. İnşallah açacağım bugün. Açamıyorum. Paket açmakta çok kötü bir insanla kutu açılımı videosu çekmek de birazcık sorun oluyormuş. Volcano adlı bir renk. Şöyle. Bu kutunun içi bu şekildeydi. Bundan daha çok rujlar falan çıktı. Oo! Daha fazla ruj çıktı. Neredeyse N Y X Liquid Suede'lerin bütün renkleri gelmiş. Bunların içerisinden en sevdiğim, yani en azından bende de olan üç rengi sizlere açıp göstermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Sandstorm rengi. Şu şekilde kirli bir kahve, yani soğuk alt tonlu bir kahve. Diğeri şu anda benim de dudağımda gördüğünüz Brooklyn Thor adlı mor alt tonlu gri bir ruj. Yani kahve desek daha doğru tam. Diğeri ise şimdi sürer sürmez Ayşe diye bağırdığını <laughs> göreceğiniz Soft Spoken adlı gül kurusu alt tonlu pembe. Bir tane suya dayanıklı göz bazı gelmiş. Bir tane glitter primer gelmiş. Eğer simli bir şeyler yapmak istersek koyabilelim diye. Mixing Medium gelmiş. Bu benim en sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Farlarınızdan rahatlıkla eyeliner yapabiliyorsunuz. Pigmentlerinizden yapabiliyorsunuz. Güzel bir ürün. Ardından mavi renkli bir tane maskara gelmiş. İki tane dudaklara şekil vermek için, lip art yapmak için iki ürün gelmiş. Şu şekilde. Daha önce hiç denememiştim. Duymamıştım böyle bir ürünler olduğunda. Süper oldu. Denemeyi çok istediğim bir ürün daha. Double Stack maskaralardan yollamışlar. Bunu denemeyi gerçekten çok istiyordum. Bakalım nasıl olacak.
Kalem tıraşımı da kaybetmiştim. Kalem tıraşı yollamışlar. İyi oldu. İki tane Metallic Wicked serisinden ruj gelmiş. Bunlardan bunlar yanlış hatırlamıyorsam metalik rujları bunların. Tabi açabilirsem. <laughs> Ya açamıyorum. Hmm. Heh, şöyle açacağım. <laughs> Ay. Bir tanesi bildiğiniz yeşil. Diğeri de altın rengi. Aynı şekilde herhalde. Bildiğiniz gold. Tabi nasıl bir swatch'sa. Şöyle gold görebildiniz mi? Tam ben de bilmiyorum. üç tane metalik ruj gelmiş. Bu metalik rujlardan denemek istiyordum. Bakalım nasıl olacak. Yeşil. Out of this world'muş bu yeşil olanın. Diğeri böyle granit renginde olan bir renk. Bunun rengini çok beğendim bu arada. Hmm. C on birmiş bunun rengi. Okuyamadım. Gözümde de lens yok, gözlük yok. Nasıl okuyacağım? Gözüm kör. Demeden okumaya çalışıyorum. Allah. Açılmıyor kardeşim. Ben bu rujları açamıyorum, bu paketleri ya. Speed of Light'mış adı. Oo. Rose Gold. Bunun rengini çok sevdim. Bu renkte ben bir aydınlatıcı varsa <laughs> alabilir miyim? Ay bu çok güzelmiş. Çok beğendim. Ardından Lingerie, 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 Lingerie. Ee, N Y X'in eye tintlerinin neredeyse Allah bütün renkleri gelmiş. Bunlar krem farlar. Şu şekilde. Paketleri açmaya çalışıp size zarar vermeyeceğim daha fazla. Ha, bir tane daha Liquid Matte Suede'lerden çıktı. Bu da mor olanı. N Y X'in Velvet Suede Velvet Lip Liner'larından gelmiş. Bu suede rujlara birebir uyumlu olan e, dudak kalemleri bunlar. N Y X'in bu kontür kitinden çıktı. Abi ben bunu paketi açmayla uğraşmayacağım. Kendiminkini çıkaracağım. N Y X'in kontür kitinden geldi. Bunu açmayla uğraşmayacağım. Komşu da pişer bize de düşer hesabı. Belki ilerleyen günlerde bir çekiliş yaparsam onu bu çekilişe koyacağım. Çünkü bende zaten aynısından var. Ardından bir ayna geldi. Güzel oldu. Yakın detay çalışmak gerektiğinde elimizde tutarız. Aa! Makyaj süngeri. <laughs> Bir şey gördüğünde bu kadar sevinmezler herhalde. Makyaj süngeri videosuna bir sünger daha geldi. Aa, şekli de birazcık değişik. Bir tarafı böyle daha düz. N Y X H D kapatıcılar. Ben bu kapatıcılardan artık kanalımda beş milyon kez söz ettim. Siz de büyük ihtimalle bıktınız. Bunların iki, üç ve beş numarası. beş numarasının geldiğine çok sevindim. Bendeki bitiyordu. Biliyorsunuz yüzümdeki sivilceleri kapatmak için kullanıyorum onu.
İki tane stick aydınlatıcı gelmiş. Allah bakalım. Tamam. Tırnak kalmayacak bu videonun sonunda bende büyük ihtimalle ama olsun. Açamıyorum ya. Açamıyorum. Tek ben miyim acaba bunları açamayan, yoksa genel bir durum mu var? Allah'ım sonunda. Allah. Heh. Nereme swatchlasam artık bu elime geçeyim. Ha. Bu daha böyle pembe tonlarında. Benim için daha çok bu allık olur. Kendini paket açarken yaralayan Ayşe diye tarihe geçeceğim. Büyük ihtimalle tırnaklarımın içini kanattım zaten. Heh. Bu da şampanya tonlarında. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bir aydınlatıcı. Bu da güzel olacak. En sevdiğim şeyi yollamışlar. Cleansing Oil gelmiş. Ben makyajımı çıkarırken temizleme yağlarını çok seviyorum. N Y X'inkini daha önce hiç denememiştim. Bir tane de makyaj temizleme mendili gelmiş. Be Gone adlı. Geldiyse hemen bir deneyelim. Bir tane alalım. Ne çok kuru ne çok nemli. Şu elimizdekileri bir çıkarmayı deneyelim. Tek şeyle bu şekilde. Gayet güzel <laughs> şekilde. Makyaj fırçaları gelmiş. En sevdiğim. Yeterince makyaj fırçası diye bir şey yoktur zaten. Bir de N Y X'in Pore Filler makyaj bazından gelmiş. Oy. Ve son kutumu da açıyorum ve videoyu bitireceğiz. Bir tane daha kirpiğimiz çıktı. Yine aynı şey. Ayşe kirpik takmayı birazcık videoyu çekene kadar öğrense iyi olacak. Daha fazla pigment çıktı şu şekilde. Böyle yeşili var. Bu ne? Henna renginden bir tane daha geldi. Bunu kenara ayırsam iyi olur. Henna var. Vermont rengi var. Chronotype var. Tabii yanlış okumadıysam. Goham adlı altın var. Oit. Insomnia var. Bir de bu pigmentin rengi çok hoşuma gitti zaten şu anda gördüğüm kadarıyla. Shanghai Sun adlı bir rengi var. Brow pomade'lerinin üç rengi gelmiş. Bu bir tanesi blonde. Bu brunette. Bu da chocolate brown. Brown. üç renk. Daha fazla Jumbo Eye Pencil'ları gelmiş. Benim N Y X'te ilk denediğim ürünler bunun Milk'iydi. Aha, en sevdiğim göz kaleminden bir tane daha yollamışlar. Çok sevindim. N Y X'in Trajoley adlı göz kalemi. Siyah olanı. Gözünüzden akmayan, kokmayan, dağılmayan, üst kirpik dibinize sürdüğünüzde alt kirpik dibinize transfer olmayan göz kalemi mi istiyorsunuz?
İşte bu. Bu. Evet, çok aşırı pahalı da bir fiyatı yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Süper bir şey. Beyaz eyelinerlarından göndermişler. Bir tane parlak, bir tane mat bitişli eyelinerlarından göndermişler. Ee, Epic Ink linerlarından göndermişler. Kirpik kıvırıcı gelmiş. Allah. İki tane far paletimiz var. Hemen bakıyoruz. Perfect Filter. Bu da kapalı. Perfect Filter adlı far paletlerinin Olive You adlı paleti. Allah, buradan bakınca gayet güzel <laughs> gözüküyor bu palet. Diğeri ise yine Perfect Filter'lardan Rustic Antique. Oo, Allah güzel isim. Çok uyumlu olmuş birbiriyle. Bu paleti ben daha <laughs> kullanmadan sevdim. Renkleri çok güzel. Sadece tek bir el geçişiyle elde ettiğimiz pigmentasyon bu. N Y X'in No Filter No Filter Finishing pudralarının Porselen, Beige Clear, Ivory ve Golden renklerinden gelmiş. N Y X'in Top yirmi kutu açılımı videosunun sonuna geliyoruz. Top yirmi kutusunun içinden bu ürünler çıktı. Bu ürünleri kullanarak birinci görevde nasıl bir makyaj yapacağım, hangi tanrıçayı hazırlayacağım ya da doğadan nereden ilham alarak bir şeyler, bir video hazırlayacağım merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz kutu açılımı videolarını sevdiğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa videoyu onlarla paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.